Güneş batmadı.
Ya şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Abi.
Abi şurayı da çek bak. Beyaz beyaz görünüyor.
Oradaki güneş bulutlara vuruyor. Burada üstümüzde de siyahlar var.
Bu alttaki kümülüs bulutları. Video mu çekiyorsunuz?
He. Abi yaklaşınca o kırmızılığı sanki biraz daha. Aa bak işte şimdi yakaladı. Yok daha da değil. Ya burada kameranın değil de gözün algıladığı bir kırmızılık var ama gösteremiyorum size.
Biri yazın mı gelmiş?
Kamera öyle algılamıyor işte. Şu. Gerçek bu işte. İşte bu.
Bir de ayıyı göstereyim.
Benim kameram süper güçlü bir kamera. Ayı göstereceğim de ben elimle sarsmasam o ayı bile yaklaşıyor, zoomluyor. Ben sarsıyorum. Sarsmasam mesela ben bunu şeye koysam, şefim tripodla koysam ayı algılayacak.
Evet.
Harika bir görüntü ya. Hadi gezelim. Birazdan sinekler bizi yemeye başlayacak.